Mekanik beton. Birkaç yıl kadar önce Amerikalı inşaat mühendisi Samuel Benazzo tamamen yeni bir yol yapım teknolojisiyle karşımıza çıkmıştı. iki bin on altı yılında ise Amerikan İnşaat Mühendisleri Birliği bunu en çevre dostu inşaat yöntemi olarak kabul etti ve işte nedeni. Modern dünyada lastik geri dönüşümü yapmak oldukça önemli bir olay. Her büyük şehir her yıl yaklaşık doksan bin kadar ve tonlarca aşınmış lastik üretiyor. Ayrıca her birinin toprakta ayrışma süresi yüz yılı aşkındır. Yani doğa için ölümcül atıklar diyebiliriz. İnsanoğlu ise kullanılmış lastiklere ikinci bir şans verebilmek ve çevre kirliliğine bir son verebilmek adına sürekli yeni çözümler arayıp duruyor. Mekanik beton da bu çözümlerden biri. Jeogridler yol yapımında oldukça fazla kullanılmaktadır. Genellikle iki ya da üç boyutlu çukur yapılarda diyebiliriz. Bu delikler kırma taş gibi gevşek malzemelerle doldurulur. Jeogrid yol temellerini koruyarak taşıma kapasitesini arttırır ve dayanıklılığı arttırır. Mekanik beton teknolojisi ise jeogridler yerine yıpranmış otomobil lastiklerinin kullanılması üzerine kuruludur. Hazırlanan toprak üzerinde sıkıca birbirlerine doğru yerleştirilirler ve sonrasında ise birlikte tutturulurlar. İnşaat işçileri her bir lastik boşluğunu parçalanmış taşlarla doldurur ve daha sonra üzerine asfalt döşerler. bir metreküp mekanik beton döşemek için yaklaşık on beş lastik kullanıldığını da belirtmeliyiz. Sonunda elde edilen teknoloji oldukça ucuza halledilmiş oluyor. Çünkü bu sistemle beraber geleneksel yöntemlere kıyasla çok daha az miktarda, yani yüzde elli kadar daha az oranda inşaat malzemesi kullanılmış oluyor. Hem de kullanılmış lastikler bir işe yaramış oluyor. Aynı zamanda yapılan kaplamanın gücü ve dayanıklılığı artırılmış olduğundan bakım maliyeti de düşmüş olur. Yapılan yol metrekare başına yüz elli tona kadar yüklere dayanabilir. Zemin stabilizasyonu. Eğer toprak zemin ideal karakteristik özelliklere sahipse yollar her zaman asfaltla döşenmeyebiliyor. Örneğin taş ocaklarında ağır kamyonlar çoğunlukla düşük yük taşıma kapasitesine sahip topraklar üzerinde hareket eder.
Büyük şantiyelerde de topraklar genellikle düşük kalite özelliklerine sahiptir. Bunları başka bir toprakla değiştirmek mümkün değildir. Ancak toprağı sıkıştırmanın ve kullanılabilir hale getirmenin bir yolu vardır. Bunun için çeşitli bir arada tutmaya yarayan maddeler ve katkı maddeleri kullanılır ve bunlar çeşitli kompozisyonlara sahip olabilirler. Ekranda gördüğünüz kaplama kuruduktan sonra en büyük araçların tekerlekleri dahi artık toprağa sıkışmayacak ve asla tozutma gibi bir problem kalmayacak. İşçilerin yolun kenarındaki eğimlere bir karışım döktüklerini görüyorsunuz değil mi? Bu işlem erozyon işlemini durdurmak için gereklidir. Başka bir deyişle işlem kayaların çökmesine izin vermez. Böylece enkazlar ve taşlar asla yola düşmez. Toprağın bu şekilde dengelenmiş olması ise geriye kullanım için elverişli bir yol bırakır. Yol işaretlerinin yenilenmesi. Son zamanlarda yol işaretlerinin yapılmasında gittikçe daha çok termoplastik maddeler kullanılmaya başlanmış durumda. Bu sayede işlem çok daha hızlı bir şekilde bitirilebiliyor ve sonuç olarak yol çok daha iyi bir performans sağlamış oluyor. Termoplastikler ham halleriyle oldukça pudrayı andırırlar ve genelde çalışma alanına çuvallarla taşınırlar. Malzeme yüz otuz ila yüz elli derecelik yüksek sıcaklıklar altında sıvıya dönüştürülür. Bu nedenle de özel bir ekipman kullanılmaksızın işaretleme ya da yenileme işleminin yapılmasının imkansız olduğunu anlayabilirsiniz. Bu durumda yolun sadece küçük bir bölümü kullanılacak olduğundan işçiler manuel kontrollü çalışan özel cihazlar kullanırlar. İnşaat ustaları yaya yolundan geçerek dönüş ve dur işaretlerini ve diğer bazı işaretlemeleri yenilerler. Yol işaretlerini yenilerken bu malzemeyi kullanmanın avantajı yolun yoğun trafik yüküne maruz kalmasına rağmen işaretlerin dayanıklı olmasını sağlamaktır. Yenilenen işaretler nereden baksanız en az iki yıl daha yepyeni kalacaktır. Buna ek olarak termoplastik maddelerin geleneksel boyalardan çok daha hızlı kuruduğunu biliyor muydunuz? Böylelikle yol kurur kurumaz hemen tekrar kullanılmaya başlayabiliyor. İşaretleme için kullanılan termoplastiğin diğer özellikleri arasında aşınma veya kimyasal reaktiflere direnç ve yüksek tutunma katsayısına sahip olması da gösterilebilir. Stabilizasyon jeogridi. Daha videonun başında bir jeogridin ne olduğundan ve niçin kullanıldığından kısaca bahsetmiştik. Artık sıra size birazdan anlatacağımız bu yol yapım teknolojisine daha fazla odaklanmaya geldi çünkü bu yöntem gerçekten de birçok avantaja sahip.
Videoda DuPont adlı şirketin üretimi olan yüzey stabilizasyon jeogridlerini görüyorsunuz. Bunun otoparklar, araba yolları ve yürüyüş yolları için devrim niteliğinde bir çözüm olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bu ürün üç boyutlu bir yapıya sahip ve açıldığında ise adeta bir bal peteğini andırıyor. Malzemeler yüzde yüz polipropilenden yapılmıştır. Böylece sistem zeminde çürüyüp gitmez ve güneş ışığına maruz kalmadığı sürece yirmi beş yıl kadar kullanım ömrü sağlar. Malzemenin avantajlarından bazıları katlandığında tüy kadar hafif olması ve suya dayanıklılığı olabilir. Jeogridlerin kullanımı suyu alıkoyabildikleri için ağır sağanaklar sırasında selleri de önleyebilir. Ayrıca jeogridlerin üzerine yapılan döşeme çok daha fazla yoğunluğa sahiptir ve eğer altta jeogridler döşeli halde bulunuyorsa çakıl taşları ile kaplı yolda ne ayağınız takılacak ne de tekerlekler. Isıtılmış asfaltlar. Soğuk iklime sahip ülkeler kar temizleme için her yıl çok büyük miktarda para tahsis ederler. Doğayla baş etmek hala günümüzde pek de kolay diyemeyiz. Pek çok insan sürekli kar ve buzlanma gibi sorunlarla başa çıkmak zorunda. Birkaç yıl kadar önce Japonların ısıtmalı yolları ilk defa test edilmişti. İnşaat sürecinde üst asfalt tabakasının altına ısıtma malzemelerinin yer aldığı özel bir sistem döşeniyordu. Teknolojinin apartmanlardaki döşeme süreçlerine çok benzer olması dikkat çekiciydi. Geçen ilk kışın ardından insanlar bu sistemin ne kadar avantajlı olduğunun farkına varmıştı. Yüzeyin sıcaklığı sıfır derecenin üzerinde olduğundan asfalt ısıtıldıktan hemen sonra yağan karlar hemen yok oluyordu. Yani bildiğiniz karların birikmeye zamanı olmuyordu. Asfaltın eşit şekilde ve yirmi dört saat boyunca ısıtılıyor olması nedeniyle yüzeydeki sular asla donmuyordu. Donmaya adeta dur demişlerdi. Bu yüzden diğer ülkelerde Japonların izini takip etmeye karar vermişlerdi. Günümüzde ısıtılmış asfalta Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Finlandiya, Norveç ve İzlanda'daki farklı şehirlerde dahi rastlayabilirsiniz. İzlanda'da asfaltın elektrikle değil, jeotermal sayaçlarla ısıtılması da ayrıca ilginçtir. Plastik döşemeler. Son altmış beş yılda plastik üretimi yaklaşık yüz doksan kat artmıştır. Sadece geçen yıl bile yaklaşık üç yüz seksen milyon ton kadar plastik üretilmiştir. İstatistikler insanlığın toplam plastik atığın sadece yüzde dokuzunu geri dönüştürdüğünü, yüzde on ikisinin yakıldığını, geri kalanının ise okyanustaki çöple dolu bölgelere gittiğini gösteriyor. Son on yılda insanlar plastik kirliliği sorununu daha iyi anlamaya başladılar. Bu yüzden de her geçen gün yeni mücadele yolları ortaya çıkmaya devam ediyor. Geçtiğimiz yıl bir Batı Afrika ülkesi olan Gana'da yol döşemelerini tanıtmaya yönelik kitlesel bir kampanya başlatılmıştı. Oldukça sıra dışıydı.
Döşemelerin üretiminde geri dönüştürülmüş plastik atıklar kullanılmıştı. Ekranda gördüğünüz döşemelerin ömrü tam beş yüz yıl. Yani ancak o kadar süre geçtikten sonra doğada çözünmeye başlayabilecekler. Aynı zamanda döşemelerin maliyeti de bir doları aşmıyordu. Ki bu geleneksel beton plakalardan elli sent daha ucuz demekti. Hem kar hem de geri dönüşüm.